Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, uzun bir aradan sonra sizlerle beraber gene B S videosu. Şimdi uzun zamandır yoktum. Evet, biliyordum bunu, ben de farkındayım. Bunun için öncelikle özür diliyorum ve çok uzatmadan videomuza başlıyorum. Haritamız böyle, şeyimiz de böyle, takımımız da böyle. Hedefimiz Stu'yu kasmak, T R'ye kasmak. Yani öbür karakterleri de kasabilirsem kasacağım. Ama büyük ihtimal... Aa, oyunun sesi açık. Cici. Pingim var. Tamam. İlkisini alamadı hiçbir şekilde. Çok iyi de ama bir ben nereden alsam gaz. Yok yani. Bir de oyunun sesi de açık. Ez. Ez. Bazı nasıl yaparız? Aksesuarımızı bekleyelim. Ee, direkt alırız, hem ulti de vermemiş oluruz. Şimdi ama Buzz nerede? Hmm. Brock'a şimdi hem hiper hem ulti bırakmak zorundayım. Çünkü Brock'u başka bir şekilde alamam. Ultisi var ama aksesuarından kasmış olabilir. Yok, Cici'den vardı. Biz şöyle duvar arkası geçelim. Bize stun atmasını bekliyorum. Evet, çok iyi. Eğer ilk önce biz de alsaydık e, aslında gene alırdık. Ama bizim de almamız daha, daha şey olurdu, kötü olurdu. Duvar arkası gideceğim. Mermileri tamam. Ultimiz oldu. Şu an ne yapabiliriz? Biraz oyunun sonunu bekleyelim.
Biraz oyunun sonunu bekleyelim dedik. Direkt adama daldım ya. Şimdi baştan giriş yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Üstü açamıyorum. Telefon bug'a girdi. Şöyle kapatalım. Ee, arkadaşlar az önce şey olduğu için, oyunun sesi açık olduğu için maalesef ki benim sesim çok duyulmamıştır diye düşünüyorum. O yüzden oralara geçin ya videoda yani. Yapacak bir şey yok, özür dilerim. Videoya baştan giriş yapalım. Ama şuradan bir star hediyemizi açalım. Ha süper. otuz kredi. Çok ihtiyacım vardı cidden yani. Gale'ı otuz kredi açıyordum ben de ya. Neyse arkadaşlar. Hedefimiz duelloda Stu, Bull ve Shelly'yi T R'ye kasmaya çalışıyorum. Hmm. E çok kolay komp. Ben bunun hepsini Bull'la alırım ki. Stu'yla bir ulti atsam ve şeyi alsam. Edgar'ı alsam. Ama şöyle baksana alalım. Ee, çok saçma salak oynuyorlar ya. Tamam, Edgar'la ultini aldım. Bence bana hiç hiper falan verme git. Oo, beş yüz I Q. beş yüz I Q'luk bir şey yaptı az önce. Gördünüz mü arkadaşlar? Yok, görmediler kanka, onlar kör. Çok ez yani yaptı. Adam daşak, tövbe tövbe pardon. Ama adam dalga geçeceğim diye öldü az önce yani. <laughs> Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Az önce bir tane adam geldi karşıma. doksan altı bin K. doksan altı bin K. doksan altı bin kupa. Adam maçı salıyor muydu? Anlamadım. Otis'le Piper vardı takımında. En son karakterinden de Bull koymuş. Ee, Otis'le Piper'ı saldı. Ultiye basamadım. Sonra Bull'la oynamaya başladı. Sonra Stu'yla Bull'u kestim. Adam zor oldu. E sen orada öldün ki. What? Ee, şu an Stu'yla bir ve üç mü atıyorum ben? Yoksa dünyanın en iyi Stu oyuncusu. Dünyanın en iyi Stu oyuncusunu bu videoya etiketleyin. Çünkü ben iki, etiket, iki, iki tek ah. Konuşmayı unutmuş. Diksiyonum kaymış arkadaşlar, pardon. O zehir bana nasıl tutturuyor ya?
Basalım. Büyük hesaplama. Buraya uçarsak adamı öldürebileceğiz anlamına geliyor. Evet. Senin bir karakterin. Oo, hiperimiz gelmiş ama ultim yok. Yani ben bir sinire bak. <laughs> Adamın ultisiyle hiperi mi vardı, ben mi yanlış gördüm ya? Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmadığımda benim ayağım kırıldı. <laughs> Ayağım kırıldı şüpheli. Ayağım kırıldı parantez içinde çatladı sadece. Şimdi oyunun sonunu bekliyor. Tamam dur. Tamam çok güzel. Oğlum bu kadar uzun sürüyor muydu? Bu kadar uzun sürüyor muydu onun hip şeyi? Ultisinin hip, hipno... Adam şu an bana Willow'la bir ve üç atıyor. Ben bunu kaldıramam. Duvarın arkasına da geçti. Mis gibi. Adam şu an oyundan çok keyif alıyor. Ama cidden Willow oynayıp kupa kasmak hoşunuza gidiyor mu? Bunu yorumlarda bir yazsanız o lütfen. Willow oynayayım. E, kupa kasayım. Neden? Çünkü tek amacım adamları zehirleyerek, ulti kasarak. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Çok büyük hata. O kadar yaklaşırsan olacağı buydu. Eğer mesafeni korusaydın kaybetmez. Adamın ismi ne? Ölüm mü? Ölüm. Ölüm. <laughs> Hesap oluşturma tarihi iki bin yirmi dört, tamam. Ha, savaş gününü de hazır göstereyim. Bu adam. Bakın. Yani saldı bu iki karakterlerini. Bull'la da oynayamadı. Enayi. Karşısında nasıl bir oyuncu olduğunu bilmiyor. <laughs> Mina o çok severiz. Çok severiz ama karşıda olunca hiç sevmeyiz. Meg ve Lily. Ben bu takımı herhangi bir karakterimle alamam. Yani imkanı yok. Bu takımı alırsam ben kendime e-sporcu falan derim. Pingimi gördünüz değil mi? Düşünsene bir de bu haritada Mortis oynuyor. Ya oğlum yani ne yapabilirim ki yani Mina'ya karşı? Mina. Mina gelsin beni uçursun. Ultisiyle şey yapabiliyor. Uçurabiliyor adamları, zıplatabiliyor. Ondan sonra aksesuarıyla alabiliyor. Mermileri çok güçlü. Bir mermi üç yüz kilometre hızla gidiyor bir saatte.
Güzel. Hiperimiz de biraz doldu. Hiper kassak Mega öldürürüz de Mega aksesuarla geri. Bak şimdi taktiği size anlatıyorum. Bu arada internetimin gelmesini bekleyelim. Taktik ne biliyor musunuz? Aksesuar, ulti, vuruş, vuruş. Bir daha ulti, vuruş, vuruş, bitti. Bitti. Tamam mı? Taktik bu. Ultimi harcadım. At emoji at at. Oyunun sonunda atarken göreceğim ben seni. Şuradan gidelim. Ya, ama ne alaka ya? Ben alabiliyordum ne öyle. Yoksa artık gittikçe paslanıyorum. Hiper basıp aksesuarla üzerine koşmak nasıl bir fikir? Ne olur öldüreyim. Kanka bug'ım var yani. Adama mermi atamıyorum. Ha, bu arada sizin yokluğunuzda bin iki yüz lira yaptım. Bunu bir K yaptım. Sto'yu bir K yaptım. Rico'yu bir K yaptım. Mortis'i bir K yaptım. Sonra öbürlerini de biliyorsunuz herhalde. Sonra Ali ile Otis'i bir K yapmaya başladım. El Primo'da. Bu videoyu bitirsek mi acaba ya? Telefon bitiyor. Neyse kaç saat? Şu an bu videoyu kapatamam. Çünkü telefonum bozuk olduğu için yukarı ne kadar da kaydırsam çıkmıyor. Yukarı çık. Karakterler ne alaka? Oh my shit. Tamam. Hatta aynayı da bir K yaptım arkadaşlar. Ve Koç Mike çıktı. Koç Mike. Bu arada yeni klan oluşturduk. Gelebilirsiniz. Klan çıktı. Onun telefon içine mi düştü? Yeni klanımız Bakir Kertenkele. Normalde bir tane klana gitmiştik. O klan sarıyordu. Sonra trollemek için birilerine git, başka klanlara gittik. Sonra o klanda çok trolleyeceğimiz kişiler çok şey çıktı, samimi çıktı. Sonra biz de kıyamadık. Klandan falan çıkmadık. Sonra dedik yeni bir klan oluşturacağım ben. Gelin dedim. Gelmediler ya. Of.
Bir şey diyeceğim, benim niye bu kadar? Wow, Sandy. <laughs> İlk defa hayatında karakter görmüş. Arkadaşlar sizde de oluyor mu bilmiyorum ama bak bende karakter yok nerede? Ha bak mesela bende Mina yok ama kostümü var. Yaeyong yok, kostümü var. Juju yok, kostümü var. Oli yok, kostümü var. Rico yok, kostümü var. Clancy. Ondan sonra Artie, Buster. Ondan sonra hangi karakterin var başka? Ruffs. Sonra Tara. Bu güzel kostümde. Arkadaşlar ben ne fark ettim? Bu oyun benim eş kasmamı istiyor bak. Bakın. Maceracı eş, Simopi eş ve Pinyata eş. Bunları bir günde falan verdi bana hepsini. Bu etkinlikten çıktı. Sushi etkinliğinden. Bu gizemliden çıktı. Bu da şeyden çıktı sanırım. Hatırlamıyorum. Kim oğlum? Bunlar kim oğlum? Hazır mı? Hepsi alalım. Kupa kas. Aha. Yok. Tamam. Şey olmasaydı, etkinlik haritası olsaydı şey yani günün adayları olsaydı şey oynayacaktım. Mortis oynayacaktım. Konuş artık. Bir, bir şey diyeceğim. Ben videonun konusu şu an değişti. Lan ben niye bunlarla maça girdim ya? Neyse girelim arkadaşlar. Günah ya. Şunlara. Mid ben mi oynayacağım cidden? Mid oynamaktan nefret ediyorum. Oo, Meeple'ın tarihi aksesuarı. üç yüz kilometre öteden olan adamı ittirdi. Mid oynamaktan nefret ediyorum. Siz mid oynamayı seviyor musunuz? Oh. What the hell? Geçiyorum diye kalite kontrol yaptım. Öleceğim mi? Ölmedim. Hemen biraz heal'lanalım. Ölme. Karşıda iki tane zehirli, üç tane var hatta. Kar da aksesuarı diyecektim. Kar bu aksesuarı kullanmıyorum maalesef. Maalesef ne oğlum, bizim avantajımız. Oo yok. Crow <laughs> ölümüne uçmalıyım. Ben bu arada mid'e bir kere bile giremedim.
Ne yapıyor? Ne? Ha, o oraya gitmiş biz. Aa. <laughs> Oraya gitmiş, bizimkileri kesiyor. Ben orada adam arıyorum. Aa, o duvar niye oraya? O çalı orayla niye birleşik? I am dead. Ben baba ne diyor oğlum? Ben babayım diyor. Ben gerçek anladım. Siz de oynayın, aklımız yok. Şunlara gitmem gerekiyor. Görüşürüz diyelim. Çıkalım. <laughs> Kapalı to- Bu arada yeni mi geldi arkadaşlar? Aynen. Büyük ihtimalle yeni. Videonun konusu tamamen değişti arkadaşlar. Ali bir K kasıyoruz. <laughs> Çok ani bir değişim değil mi? Neyse, bir iki el atar çıkarız ya. Bir de arkadaşlar kendimi biraz daha toparladıktan sonra bu hafta sonu yayın yapmayı düşünüyorum. Yani artık ilerleyen zamanlarda yayın yapmak falan da istiyorum böyle. Sizlerle bir canlı sohbet edelim. Sizin de görüşlerini bir görüşlerini görüşlerinizi bir alayım. Tamam, bizim Mortis ne yapıyor? Vur. Vur artık. Topu adamlara atalım, değil mi? Top nerede? Aa, girseydi zaten. Tensai'nin yerine git oyna C R'de. Hemen ani bir dönüş yapmalıyız. Ee, dünyanın en kötü. Helal lan. Colt iyi oynuyor. Nazarım değdi adama. Adam mermi tutturamaz oldu. Aynen, iyi yemedik ateşi. At bana. Ama bana atsan. Al. Ama orada bana pas atmalısın yani. Orada bomboşum. Solda piknik yapıyorum ya. Solda oturmuşum ben, ne güzel orada çayımı yudumluyorum. Pas versene bana. Pingim var. Deş atamıyorum. Deş atamıyor karakter. Deş atamıyor. Sanki deş atsak alacaksın ha. Bizim Mortis de acaba biraz oynasa mı? Yani Oğlum koltuğa nazarım değdi. Adam çarpıldı herhalde. O, o kuru, e, karakterin adı neydi? Mortis bana o kadar güvenmiyor ki benim deş atarak aldığım topu adam bir daha deş attı da girer mi? Girmez. Neden? Tuttu. O sincap tuttu. Tutamadım. <laughs> iki bir iki bir.
Topu salar mısın bana? Top ne? Oo, top. Babaannemin evine gitti top. Köyüme gitti top. Arkadaşlar, burada relax oluyorsunuz.
Geliyorsunuz.
Geliyorsunuz böyle. Pat koyuyorsunuz. Sonra adam tutuyor. Ee, zor win oluyorsunuz. Adam bırakmak istemiyor çünkü.
Evlenecek topla yani. O girer mi? Girerse topum aynen. Bok gibi maçtı. Ben sıfır dört oynayabilirim. Neden? Çünkü karşıda counterlayabileceğim herhangi bir karakter yoktu. Ve arkadaşlar Ali Mortis gibi asla dash atmıyor. Çok yavaş dash atıyor. Çok yavaş dash atmasına şey bir de çok az mesafesi var yani. Mermisi de çok yavaş. Yani ben bu karakterle hiç bok yapamıyorum. Dash atan karakterleri normalde iyi oynarım. Mortis falan iyi oynarım ama Ali ile oynayamıyorum. Bunun sebebi ne? Kuşlar ne olur beni de al. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi çıkacağım da buradan buraya gideceğim de bunu durdur.